Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi nüfus yoğunluğu nedir? Nüfus yoğunluğa bakalım. Nüfus yoğunluğu dediğimiz arkadaşlar şöyle toplam nüfusun yüz ölçümüne bölümü olarak biz adlandırıyoruz. Yani nedir? Toplam nüfus yüz ölçümü. Buna bölümü olarak adlandırıyoruz. Yani nedir? Mesela şöyle söyleyelim. Mesela nüfusunuz beş arkadaşlar, tamam mı? Veya dört diyelim. Tamam mı? Yüz ölçümünüzde e, yüz ölçümünüzde on. Mesela on metrekare. O zaman dört bölü on oranında. Veya şöyle düşünün. Mesela sizin bir yeriniz var, tamam mı? bir metrekarelik bir yeriniz var. bir metrekarelik bir yerinizde, şöyle yazalım, bir metrekarelik bir yerinizde e, bir kişi olduğunu düşünün. Ee, yani veya dört diyelim bunu, şöyle dört diyelim. dört metrekarelik yerinizde bir kişi olduğunu düşünün arkadaşlar. Nereye gelecek o bir kişi? O bir kişi mesela şuraya gelecek. Yani buna nüfus yoğunluğu deniliyor. Veya bu dört metrekarelik yerde mesela iki kişi olduğunu düşün. Şöyle böldüğümüz zaman da bakın şurası iki kişi. Ee, yani e, o zaman hangisinin nüfus yoğunluğu fazladır? Buranın mı buranın mı? Yani mesela burada bir kişi var, burada iki kişi var. O zaman arkadaşlar yani bu dört metrekarelik yerlerde iki kişinin olduğu olan yerlerde nüfus yoğunluğu daha fazladır. Tamam mı? Yani bunu öyle aklınızda tutabilirsiniz. Yani nüfus yoğunluğu neymiş? Toplam nüfusun yüz ölçümüne bölümü olarak adlandırıyoruz. Şimdi bu ülke ülkemizde nüfus nüfusun en fazla olan olduğu il var burada veya işte yoğunluğu en fazla olduğu il. Şimdi e, nüfusun en fazla olduğu ille yoğunluğun en fazla olduğu il arasındaki farkı şöyle anlatayım. En fazla olduğu il yani kişi olarak en fazla nerededir yani? Böyle düşüneceksiniz. Yoğunluğunu da aynı bu şekilde düşüneceksiniz. Yani bir yer bulacaksınız. Yani yer e, aklınızda olacak ve orada kaç kişi yaşıyor? Tamam mı? Bunun e, yoğunluğu, yoğunluğu diyoruz biz yani. Şimdi bakalım arkadaşlar. Tabii ki bu e, iki bin yirmi bir verileri belki ileride değişebilir. Değiştiği zaman da biz de güncelleriz bunları. Şimdi ülkemizde nüfusun en fazla olduğu ile geldiğimiz zaman da en fazla olduğu il arkadaşlar İstanbul. Tamam mıdır? İstanbul. Ülkemizde nüfus yoğunluğunun en fazla olduğu ile de baktığımız zaman da bakın. Nüfus yoğunluğunun en fazla. Burada nüfusun en fazla. Burada yoğunluğun en fazla. Arkadaşlar yoğunluğun da en fazla olduğu il İstanbul. Tamam, bu da İstanbul. İkisi de İstanbul. Ülkemizde nüfusun en az olduğu ile geldiğimiz zaman da gençler, ülkemizde nüfus en az olduğu il Bayburt. Tamam mı? Bayburt. En az Bayburt'ta şey var, nüfus var. Ee, peki ülkemizde nüfus yoğunluğunun en az olduğu il de gençler, şuraya yazalım, Tunceli.
Tunceli. Tamam mıdır? Yani neymiş? E, nüfusun en fazla olduğu il İstanbul, yoğunluğun en fazla olduğu il İstanbul, e, ülkemizde nüfusun en az olduğu il Bayburt, yoğunluğun en az olduğu il Tunceli'dir. Tamam, hadi geçelim bu, bunu diğer sayfaya. Şimdi dünyada nüfus yoğunluğuna geldiğimiz zaman da gençler, dünyada hani biraz önce de bahsetmiştim ya, nüfus yoğunluğu. Nüfus yoğunluğu dediğimizde e, bir yerin e, bir yerin e, kişi sayısına bölümü, yani toplam nüfusun yüz ölçümüne bölümü olarak adlandırıyorduk biz. Şimdi ben birkaç tane söyleyeyim size. Mesela nüfus yoğunluğunun fazla olduğu yerler. Mesela Vatikan. Küçük bir yer, nüfusu da e, küçük ol, olmasa bile biraz fazla olduğu için e, o yüzden nüfus yoğunluğu fazladır gençler. Mesela Filistin. Filistin'de de gençler nüfus fazla olması nedeniyle, bir de yerleri de küçük olması nedeniyle burada nüfus yoğunluğu fazla. Mesela ne diyelim? Hong Kong diyelim mesela. Hong Kong. Tamam, buralarda da fazla. Mesela Türkiye kaçıncı sırada? Türkiye. Gençler Türkiye yüz dördüncü sıradadır. Tamam mı, nüfus yoğunluğunda? Bizim e, yerimiz büyük olduğu için biz yüz dördüncü sıraya gelmişiz. Tamam mıdır? Şimdi nüfus sayımlarına bakalım. Gençler nüfus sayımları nedir? Yani e, bir yerdeki nüfusu öğrenmek ve onun hakkında verileri kullanmak için e, insanlar nüfus sayımı yapmış. Türkiye'de de nüfus sayımı yapılmış gençler. E, şimdi e, Türkiye'de ilk modern nüfus sayımı kaç yılında yapılmıştır? Şuraya yazalım hemen. bin dokuz yüz yirmi yedi, tamam mı? Bu bin dokuz yüz yirmi yedi yılında ilk modern nüfus sayımı, tamam mı? İlk modern nüfus sayımı. Demek ki neymiş? bin dokuz yüz yirmi yedide ilk modern nüfus sayımı yapılmış. Peki bu, e, yani nüfus sayımlarını neresi yapıyor diye soracak olursanız şuraya da yazalım. TÜİK gençler, tamam mı? TÜİK nedir? Türkiye İstatistik Kurumu. Türkiye İstatistik Kurumu, tamam mı? Türk, TÜİK dediğiniz zaman da aklınızda bu uyanacak. Peki bu nüfus sayımları hani sadece Türkiye'de başlamadı. Yani Türkiye'den önce Osmanlı Devleti'nde de başladı gençler. Peki Osmanlı Devleti'nde kim başlattı bu nüfus sayımlarını? Şuraya da yazalım.
İkinci Mahmut başlattı, tamam mı? İkinci Mahmut nüfus sayımlarını başlattı gençler. Yani nüfus sayımlarını başlattı. Orduda e, mesela erkekleri saydı. E, İkinci Mahmut dedi ki işte şu kadar erkek var. Demek ki bu da bizim e, askerimiz. İşte biz bunları kullanabiliriz diye böyle fikir yürütmeye başladılar yani. Veya bu e, e, erkekleri e, saydıktan sonra dedi ki bu erkekler de mesela tarlada çalışabilir veya başka sektörlerde çalışabilir diye böyle fikir yürüttü. Ee, peki yani bu hani başka nerelerde hani bu sayımlar etkili oldu? Ee, şöyle yazalım. Mesela kırsal kentsel ayrımında. Mesela İstanbul'da o zamanlar kaç tane nüfus var veya diğer e, illerde veya kırsalda kaç tane nüfus var? Onları tespit etmeye e, çalıştı ikinci Mahmut. E, yani ondan sonra bu e, tabii hani ikinci Mahmut geçtikten sonra e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde de gençler mesela e, şöyle söyleyelim, okuma yazma oranı diyelim. Okuma yazma. Mesela okuma yazma, yani okur yazar ne kadar yani e, nüfus sayımlarında bunları da biz tespit edebiliyoruz. E, ardından mesela İkinci Dünya Savaşı'nda e, bu nüfus azaldı. Nüfusun e, yani nüfusun azalması aslında e, bir nevi bizim olumsuzluk e, olumsuz bir durum oldu bizde. E, sadece yani bizde e, biraz düşüş oldu. Neden düşüş oldu? Çünkü e, biz İkinci Dünya Savaşı'nda her ne kadar savaşa girmesek bile bizim askerlerimiz e, yani orduya alındığı için hani her an bir savaş çıkabilecek sebebiyle o yüzden nüfusumuz azaldı gençler. Ee, peki başka neler hani nüfus sayımlarında biz öğrendik? Mesela nüfusun yaşlara oranı. Gençler nüfusun yaşlara oranını da öğrenebiliriz biz. O zaman geçelim diğer sayfamıza gençler. Şuradan. Mesela bakın burada da e, ben mesela nüfus artış hızı vermişim. Mesela iki bin yedide gençler, bilmiyorum görünüyor mu? Ben size okuyayım böyle. iki bin yedide e, yedi, yedi virgül altı bir artış olmuş, tamam mı? E, iki bin sekiz, bak burada nüfus miktarları yazıyor. Mesela yetmiş milyonmuş. E, yetmiş yedi nokta altı milyonmuş yani burası iki bin yedide. Mesela iki bin sekize gel-, gelince yetmiş bir virgül beş olmuş. Yani biraz bir artış olmuş burada. Şöyle bakın, şöyle bir artış olmuş. Mesela şuraya gelmiş iki bin dokuza. iki bin dokuzda da yetmiş iki milyon olmuş. Yani sıfır virgül bir beş daha artış olmuş. Şöyle. Mesela iki bin ona gelmiş yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı böyle gitmiş gitmiş gitmiş. Ee, seksen üçe kadar gelmiş iki bin on dokuza kadar gençler. Yani şu anda iki bin on dokuzda, yani şu anda iki bin on dokuzu geçtik ama, e, seksen üç milyon Gibi bir rakam gözüküyor burada, tamam mı? Mesela burada da e, artış hızları mesela gözüküyor. Mesela bak şurada şöyle artmış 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 şöyle. Şurada burada da şeyleri gözüküyor, tamam mı? Bunları da bakın, bu nüfus artış hızı. Mesela şurada en fazla artış olmuş gördüğünüz gibi. Şurada biraz azalmış nüfus artış hızı. Şurada biraz düzgün gitmiş. Şöyle bakın, şurada biraz hafif azalmış şöyle. Şurada da artmış. Şurada da biraz hafif azalmış gibi görebilirsiniz. Yani mesela şurada iki bin onda nüfus artış hızı fazla. Şunda biraz azalmış bakın iki bin on ikide. Ee, başka ne diyebiliriz? iki bin on yedide bir önceki yıla göre biraz hafif bir azalma olmuş diyebiliriz. Yani bunlara bu yorumları yapabiliriz grafik okumadan. Şimdi nüfus, yaş ve cinsiyete göre dağılışı. Gençler bu grafik okuma çok önemli. Yani nedir bu grafikten bizim anlayacağımız? Grafikten anlayacağımız birçok şey var. Yani siz buraya baktığında eğer burası artıyorsa, yani burası yüksekse di-, diyorsunuz ki demek ki burada yaşlı oranı fazla. Yani bu da yaşlı oranı nedir? Yani yaşlı oranı fazla olması bir yerin bir gelişmiş özelliğiyle alakalı bir şeydir, tamam mı? Ondan sonra tabana bakıyorsunuz mesela. Tabana dediğimiz mesela sıfır dört yaş, beş dokuz yaş mesela şöyle bakın. Şuraya baktığınız zaman da, da burası da neymiş? Bakın, e, şunlara göre hafif, mesela şunlara göre hafif bir şey var, azalma var. Demek ki nüfus artış hızı azalıyor diyeceksiniz bunlarda, tamam mı? Mesela bu grafik gençler genellikle gelişmekte olan ülkelerle alakalı bir grafik. E, nüfusu bakın azalt, azalıyor hafiften. Bakın buradaki oran da hafiften artıyor. Bakın şunlara göre artıyor. Yani eskiden böyleymiş, sonra böyle olmuş, hafif hafif artıyor. Bir de buradan şunu çıkarabilirsiniz. Bakın koyular kadınlar, yani şuralar kadınlar, şuralar erkekler, tamam mı? Mesela kadınların, e, yaşam oranı daha fazla. Neden? Çünkü bakın burada, e, yani şurası daha fazla buradan. Mesela şurası daha fazla buradan. Demek ki kadınlar daha uzun süre yaşıyor diyebilirsiniz. Tamam mı? E o zaman geçelim diğer sayfamıza. Şimdi son yerimize geldik gençler. Şurada da, e, göç nedenleri. Gençler göç nedenlerine bakacak olursak göç nedenlerinin birçok sebebi vardır. Şimdi göç nedenlerinin birçok sebebi mesela, e, mesela neden artar göçler? Mesela nüfusun, mesela nüfus artarsa, nüfus artarsa insanlar göç edebilir. Mesela tarımda makine, tarımda makine. Tarımda makineleşme artarsa gençler insanlar artık, e, iş bulamaz ve artık şehre gitmeye başlar. Mesela miras yolu ile miras yolu ile bölünmeler, mesela toprak bölünmesi.
Gençler bu da mesela miras yoluyla topraklar bölündüğü zaman da e, insanlar artık hani o toprakları kullanamaz hale gelir. Mesela şöyle örnek vereyim. Mesela sizin bu, burada bir toprağınız var. Siz mesela iki kardeşsiniz. İki kardeş olduğunuz zaman toprağınız böyle bölünür. Ama mesela dört kardeş olduğunuz zaman da düşünün böyle bölündü bir de. Mesela e, altı kardeş olduğunuz zaman da düşünün. Bir de mesela şöyle altı. Mesela e, sekiz kardeş mesela böyle bölündü düşün. E size mesela şu kadar bir alan düşecek. Siz bundan ne kadar kazanacaksınız ki? O zaman göç edeceksiniz gençler. Yani öyle yapıyorlar. Peki daha başka neden nedenleri nedir? Mesela eğitim. Mesela insanlar büyük şehirlere eğitim görmeye gidiyorlar. Mesela sağlık. İnsanlar hasta oluyor. Büyük şehirlerdeki hastanelere gidiyorlar. Orada oradaki sağlık sektörü daha iyidir diye. Mesela doğal afetler. Doğal afetler. Mesela gençler doğal afetler, mesela orada bir deprem olduğunu düşünün veya yangın, sel olduğunu düşünün. İnsanlar artık oradan uzaklaşmak istiyor. Neden? Çünkü bir daha bu doğal afetleri yaşayamamak için. Mesela yer şekilleri. Önce konularımızda da anlattık gençler. Yani siz böyle bir yerde mi kalmak istersiniz? Yoksa böyle düz bir alanda mı yaşamak istersiniz? Yani evinizi buraya mı kurmak istersiniz? Tabii ki düz bir alanda kurmak istersiniz. Buraya nasıl kuracaksınız? Çok sıkıntı olabilir. Mesela dedik iş olanakları. Evet, bunları dedik. Başka ne söyleyebiliriz? Nüfus artar, evet, tarım, miras. Mesela şey de söyleyebiliriz. Şuraya ulaşım da diyebiliriz. Mesela ulaşımın iyi olduğu bir yerde insanlar da göç edebilir. Şimdi geldik aşağıya göç çeşitleri. Gençler göç çeşitleri dediğimizde bizim dört çeşit göç çeşitlerimiz var. Bir mesafelerine göre. Bir mesafelerine göre. Tamam mı? Gençler şunu A diyelim. Mesafelerine göre kendi içerisinde ikiye ayrılıyor. Tamam mı? Şöyle. Bir iç göç, bir de dış göç. Tamam mı? Gençler iç göç dediğimizde e, yani Türkiye içerisinde herhangi bir yere göç etmek. Mesela e, Ankara'dan İstanbul'a veya Antalya'ya, bunlara, tamam mı? Bu, e, bu nüfusu etkilemez. Peki dış göç dediğimizde nedir? Mesela e, Türkiye'den Yunanistan'a, Bulgaristan'a, Almanya'ya gençler bu nüfusu etkiler. Mesela örnek verecek olursak mübadele. Mübadele nedir mesela? Ee, Yunanlılarla e, Türkler arasında bir takas oldu. Yani oradaki Türkler geldi buraya. Bizdeki Yunanlar da oraya gitti. Mesela baskılar, zulümler, mesela dış göç, dış göçe sebep oldu. Mesela siyasi kargaşa. Gençler Suriye'de mesela e, bir baskı olduğu için insanlar Türkiye'ye göç ettiler. Devam edelim. Mesela süresine göre.
Süresine göre. Ee, mesela süresine göre de kendi içinde şöyle ikiye ayıralım. Mevsimlik ve sürekli. Gençler mevsimlik dediğimizde adı üstünde mevsimlik, yani bir mevsim orada duruyor. Mesela tarım işçileri. Mesela gençler Çukurova'ya gidiyor adam. Çukurova'da e, Çukurova. Çukurova'ya gidiyor. Çukurova'da tarımını yapıyor. Yani pamuk, zeytin artık neyse pirinç, çay. E, yani çay olmuyor da zaten e, pamuk diyebiliriz veya başka şeylerden. E, orada mesela işlerini yapıyor, sonra bitiriyor, geri kendi yerine dönüyor. Veya mesela Rize'de çay var. Mesela çaya gidiyor, orada çayı hallediyor, geri geliyor. Yani bu mevsimlik. E, peki sürekli dediğimizde mesela sanayi mesela. Sanayi. Gençler sanayiye gidiyor. Mesela Karabük'te sanayiye gidiyor, orada çalışıyor. E, mesela Marmara'da fabrikaya gidiyor, orada çalışıyor. Geçtik diğer tarafımıza. Oluşum süresine göre. Gençler oluşum süresine baktığınız zaman da, da bu da ikiye ayrılıyor. Mesela zorunlu ve gönüllü. Tamam mı? Zorunlu göçler işte dediğim gibi baskıyla e, yapılan işler. Mesela mübadele, baskı, siyasi kargaşa, bunlar zorunlu göçe giriyor. Gönüllü gö- göçte insanlar hani kendi isteklerine göre göç ediyorlar. Yani mesela buradan Almanya'ya yerleşmeye gidiyorlar. Yani bunları kimse zorlamıyor. O yüzden buna da gönüllü göç deniliyor şöyle. Geçtik diğer tarafımıza. Yapıldığı yöreye göre. Gençler bu dörde ayrılıyor. Mesela köy köy. Mesela insanlar köyden köye göç ediyor. Mesela köyden köye göç ediyor. Arda mesela köyden kente göç ediyor. Köyden kente. Mesela gençler e, köyden kente göç ediyor da mesela kentten kente de göç ediyor. Köyden köye, köyden kente, kentten kente. Bir de kentten köye var gençler. Yani büyük şehirlerden insanlar köylere göç ediyor. Niye göç ediyor? Orada dinlenmeye, artık hani mesela emekli olmuştur. Böyle bir durum var. Peki size bir soru. Bu yapıldığı yöreye göre göç çeşitlerinden hangisi en çok Türkiye'de yapılır dersem size, sakınlıkla, sakın olarak köyden kente demeyin gençler. Kentten kente göç, tamam mı? Bakın bunu unutmayın. E, kentten kente göç şu anda Türkiye'de en fazla olan. Köyden kente değil, tamam mı? Bunu unutmayın. E, köyden köye, köyden kente, kentten kent, e, kentten kente, kentten köye, tamam mı? E, bir daha şöyle bir hızlı bakalım şuraya. İç göç, dış göç dedik mesafesine göre, süresine göre mevsimlik sürekli, oluşum süresine göre zorunlu, gönüllü, yapıldığı yöreye göre köyden köye, köyden kente, kentten kente, kentten köye olacak şekilde dörde ayırdık gençler. Sonra bakıyoruz bitmiş. Evet gençler, burada bırakıyoruz. Ee, bir sonraki konumuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.